Herkese merhaba kardeşlerim. Ben Çağatay. Namı değer Cece Reis. Ee, kardeşlerim bugün kadro yorumlamayla devam ediyoruz. on yedi tane istek gelmiş. Efup kardeşimin kadrosuyla başlayalım bakalım neler varmış kardeşimin kadrosunda. Hiç klasman yapmamış. Kadrosu da o kadar güçlü bir kadro değil. Daha böyle etkinlik aşamasında bir kadro. Kardeşim vallahi bu kadroyu yorumlasam ne, yorumlamasam ne senin için bilmiyorum ama hani yorum olarak yapılabilecek bir yorumu yok benim gözümde. Geliştirirsen kardeşim kadronu da yorumlarız. Teşekkür ederim arkadaşlık isteği attığın için. S Z L Z L S Z Z Z'nin kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. Böyle isimler niye koyuyorsunuz ya? En fazla ikinci klasman yapmış bir kardeşimiz. Sağ bekte Zeki, sol bekte ki oyuncuyu tam hatırlayamadım. Ama baktığımız zaman kardeşim stoperde Tony Adams. Her türlü iş görür, kalecin güzel. E, Ruben Neves'in var. Gabriel Sara ve Isak'la Ronaldo ikilisini kullanıyorsun. Kolektif gücün bir tık düşük. Yani kadron güzel gibi duruyor baktığımız zaman ama kendini geliştirebilirsin kardeşim. Yani kadroyu da geliştirebilirsin. Biraz daha zaman harcaman gereken bir kadroya benziyor. Verilebilecek puan on üzerinden yedi diyebilirim. Esat Efe'nin kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. on ikide var ha, onu unutmayalım. En fazla üçüncü klasman yapmış bir kardeşimiz. Sol bekte Saka iş görmez kardeşim. Van Dijk ve Van de Ven ikilisi her türlü iş görür orada. Kaleci Kobel bazılarına göre çok iyi iş yapıyor. Bazıları da hiç beğenmiyor. Ee, sağ kanat sol kanat idare eder kardeşim. O O S Messi ile Rice G O oynatıyorsun. En azından onların yerini değiştir. Messi ters ayak kalmasın. Van Basten Mbappe ikilisi forvette her türlü iş görür. Yedeklerinde baktığımız zaman kardeşim Pickford'un var. Güzel. Yamal var güzel. Modric'in eski bir kartı var. Ondan sonra Cavani var kardeşim. Bunlar da iyi. Verilebilecek puan on üzerinden yedi buçuk diyebilirim. üç Seyment'in kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. En fazla yedinci klasman yapmış bir kardeşimiz. Ben White var güzel. Sol bek güzel. Stoper ikilisi. Bu Rodri stoper mi oynuyordu? Normalde oynamaz ama Rodri var. İdare edebilir mi? Edebilir. Tony Adams gayet iyi. Livakovic'i bazen çok beğeniyorlar. Ben bilmiyorum, daha deneyemedim fazla. Fenerbahçe kadrosuyla fazla maça çıkamadım. Ben de Livakovic almıştım bu etkinlikten. Kanten gayet iyi ama Dosta tek başına kırılgan kalabilir kardeşim. O O S'de Scholes ve Guti ikilisi. Scholes'un eski kartı. Her türlü iş görür. Ben severim Scholes'u. Guti de her türlü iş görür. Sağ, sağ açık, sol açık gayet güzel. Santrafor'da da Batistuta var. Xabi Alonso ile oynuyorsun. Endrick'in var. Salah'ın var kardeşim. Santrafor kartı bir de Salah'ın. Bug'lı bir kart bu kart. Ben, ben öyle biliyorum en azından. Haaland'ın var. Bellingham, Mbappe, Foden, bu tarz oyuncularım var. Güzel bir kadron var. Top çevirme oynuyorsun. E, Xabi Alonso ile de oynuyorsan kardeşim top çevirme değil de biraz daha nasıl diyeyim sana hızlı kontratak oynarsın. Verilebilecek puan on üzerinden sekiz diyebilirim.
Y S F Q Q'nun kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. En fazla birinci klasman kırk dört bin yapmış bir kardeşimiz. Gayet güzel. Baktığımız zaman Serginho sol bek, Belletti sağ bek güzel. Nesta Thuram ikilisini stoperde oynatıyor. Thuram bence stoperde oynayabilecek bir kart. Kalede Casillas her türlü iş görür. Rodri'nin altın kartı var. Her türlü iş görür kardeşim. Nedved ve e, Muhammed Salah'ı bombacı olarak O O S'de oynatıyor Salah'ı. Nedved'i de her türlü iş görür. Bombacısı var, her türlü iş görür kardeşim. Goyrekes çıkartılmış. Gayet güzel. Mbappe var. Gayet güzel. Van Basten yüz dört. Bu kartı bende de var. Bendeki niye yüz üç la kardeşim? Belki teknik direktörden dolayıdır. Griezmann'ı var. Gayet iyi. Owen var. Gayet güzel. Ronaldo çıkartılmış. Güzel kardeşim. Van Nistelrooy var. Drogba var. Bunlar güzel kartlar kardeşim. Nasıl çıkarttın la bu Goyrekes'i? Tek mi attın yoksa? Yani kadrosu gayet güzel. Verilebilecek puan on üzerinden on diyebilirim. Goat Altre bir number'ın kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. En fazla yedinci klasman yapmış bir kardeşimiz. Sağ bek Serginho, stoper Dost Dost. Kardeşim bu ne ettin la sen? Defans attı, beni bir bırakın diyor ya. Beni bir bırakın diyor. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be diyor defans attı. Baktığımız zaman sağ kanat, sol kanat Messi, Messi'nin tipe bak lan. Baktığımızda Mbappe'm var sol kanatta iş görür. Yani defans hattı Allah'a emanet, ileri hat. Haydi yuha diye böyle savaşa çıkarmış gibi bir kadro kurmuşsun. Baktığımızda Ronaldo'nun post kartı falan da var. Yani idare edecek bir kadro ama diziliş yok yanlış. Verilebilecek puan on üzerinden yedi. Aze Altren Nail altmış altının kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. En fazla üçüncü klasman yapmış bir kardeşimiz. Sağ bek Pirlo'yu sol bekte oynatıyorsun. Ne diyorsun la kardeşim la? Stoper ikilisi gayet iyi. Kalede Jota iş görür. Baktığımızda Dost'taki oyuncunun iş görebilir. Son'un yeni bombacı kartı her türlü iş görür. Foden sağ açık. Bilemedim şimdi. O O S'de falan ama sağ açıkta da oynar ya. Foden güzel oyuncu. Bu ters takla atan makla atan kartlar var la kardeşim sende. Ya böyle elinde daha iyi kartlar da vardır belki. Sadece kolektif gücüm bir tık düşük geldi bana. Pil, yani Pirlo'yu da oynat kardeşim. Dost oynat ya. Yanına da bir tane daha sağlam böyle uzun boylu falan bir tane oyuncu koy. Daha güçlendirilmemiş kadrolar var. Büyük ihtimalle bu etkinlik kadrosu falan da olabilir. Verilebilecek puan on üzerinden yedi buçuk diyebilirim. Halim Altre Sergo'nun kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. Baktığımız zaman e, bu da kardeşim. Ne oluyor la? Bunların hepsi etkinlik kadrosu kalmış ya. Kardeşim görev mi yapıyordun la? Vallahi etkinlik kadrosu kalmış kardeşlerim. Verilebilecek puan on üzerinden ne diyeyim yani? yedi diyebilirim.
Szoboszlai var ama Szoboszlai iş görür. yetmiş üç Şırnak yetmiş üçün kadrosuna bakalım bakalım. En fazla ikinci klasman yapmış bir kardeşimiz. James çıkartılmış, iş görür. Baktığımızda Van Dijk Baresi ikilisi. Van Dijk gayet güzel. Baresi'yi fazla beğenmiyorum. Sol bek gayet güzel kardeşim. Dosta Edgar Davids iş görebilir. E, Del Piero var. Del Piero babayı severiz. Deco var. Yanında Deco'yu da severiz. Gayet iyi. Böyle oyuncular da gayet güzel la. Diziliş de benim eski dizilişimin aynısı. Yani sevdim bu kadroyu kardeşim. Van Basten var. Her şey var la bu kadroda. Serginho sol kanat iş görür. Ashley Cole var. Sneijder var. Abi gayet güzel kadro. Verilebilecek puan on üzerinden dokuz, dokuz buçuk. Yani bir de böyle para yatırılmadan yapılabilecek bir kadro. Emek kokuyor yemin ediyorum. Emek. Aslan Kral iki bin yirmi beşin kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. Ne ettin la? Emmoğlu ne ettin kardeşim? Bu bana yapılır mı be? Bu bana yapılır mı be? Ne ettin la dayı oğlu? Kardeşim vallahi bu kadroya puan vermeyeceğim ya. Aslan Kralcığım. Neymar Baba Silva'nın kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. En fazla onuncu klasman yapmış bir kardeşimiz. O da var. O da iş görür. Nuno Mendes her türlü iş görür kardeşim. Stoper ikilisi Van Dijk güzeldir. Severim Van Dijk'ı. Yanında kalede Pickford'um var. Her türlü iş görür. Dosta Kante tek başına kırılgan kalsa da orayı bir yoklar kardeşim. Tek başına bir kontrol etmeye çalışır. Beckham'ı var G Ö'de. Ondan sonra Torres'i gizli forvet ta O S yerinde oynatıyorsun. Bence for-, sal adamı biraz daha ileriye. Sal kardeşim. Foden O S iş görebilir. Batistuta ve Drogba forvet ikilisi. Yani Batistuta iyidir de Drogba biraz yavaş kalabilir kardeşim. Yedeklerine baktığımız zaman Mbappe'm var ya. Mbappe'yi al gitsin kardeşim ya. Al gitsin. Amrabat alınmış. Ben bu Amrabat almadığıma üzüldüm ya. Keşke alsaydım. Pedri var. Salah var kardeşim. Her türlü iş görebilir. Bunlar, bunlar güzel kartlar. Top çevirme oynuyorsun. Bu dizilişte de top çevirme her türlü gider ya. Verilebilecek puan da on üzerinden sekiz diyebilirim. C R yedi Altre Yusuf iki yüz yirmi sekizin kadrosuna bakalım bakalım bir de kardeşlerim. O da sekizinci klasman yapmış en fazla. Baktığımız zaman Odo, Mendes, Ake miydi bu? Ake'ydi herhalde. Gvardiol. İkisi iş görebilir. Bu Ake değildi la. Neydi la onun adı? Vallahi adı aklıma gelmiyor. Ondan sonra yine yorumlarda yazacaksınız. Abi oyuncuların ismini öğren artık diye. Adam G Ö'de Neymar oynatıyor kardeşim. Ben oyuncunun ismini öğrenmişim ne olacak, öğrenmemişim ne olacak? Dosta Busquets her türlü iş görür. Foden sağ açık iş görür kardeşim. Mbappe'yi sol açıkta oynatıyor. İş görebilir. Haaland ileride her türlü iş görür. Bunun önünde de G Ö Pedri neler yapmış? Böyle değişik değişik. Neredeyse forvete koyacakmıştı G E oyuncusunu. Kardeşim benim ya. Niye böyle yapıyorsun ya? Pickford var.
Bu şeyin yeni kartı çıkartılmış. Kurtağ'ın yeni kartı çıkartılmış. İş görebilir. Sakası var kardeşim. Messi'si var. Yani idare edebilecek bir kadro, verilebilecek puan da on üzerinden sekiz diyebilirim. Ama böyle dizilişler falan daha güzel olabilir kardeşim ya. Yiğit A U B A on dördün kadrosuna bakalım bakalım kardeşim. Yiğit kardeşim, videoyu izliyorsan Bolulu musun? La bu niye kırmızı kart yedi? Baktığımız zaman Cafu, Z Roberto ikilisi her türlü iş görür. Stoper ikilim Bastoni, Tony Adams ikilisi her türlü iş görür kardeşim. Kalede Casillas güzeldir, severiz. Bu Tchouaméni her türlü iş görür kardeşim. Shevchenko'su var, gizli forvet oynatıyor. Rose, Rose çıkartılmış, iş görür. Abi Rummenigge falan. Güzel kadro lan Sneijder. Böyle oyundaki böyle içerideki kartların hepsi güzel gözüküyor. Bu baktığımızda yedekte Torres'im var. David Villa'm var. Abi adamı çıkartmışsın la kardeşim. Biz çıkartamadık. Portekiz'de O O S oyuncusu var ya. La bastım bastım çıkmadı. Batistuta da var. Kante de var. Güzel bir kadro. Verilebilecek puan on üzerinden dokuz diyebilirim. Ronaldo Altre Aren'in kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. En fazla onuncu klasman yapmış bir kardeşimiz. İki stoper Dos G Ö. Sağ kanat G Ö. Kardeşim ne ettin ya? Yani ileride Osimhen diyor ki arka taraf diyor orada yalnızdım diyor ya diyor. Arka taraf orada yalnızdım diyor ya. O, Osimhen diyor bunu hani bak ben demiyorum kardeşim. Vallahi diziliş Allah'a emanet. Oyun tarzını bilemem şimdi <laughs> kardeşim benim. Niye böyle bir şey yaptın onu da bilmiyorum. Yani çok değişik bir diziliş. Osimhen'in hatırına yedi verilir ya. PES iki bin on üç Lord'un kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. En fazla birinci klasman iki bin altı yüz yapmış bir kardeşimiz. Severim. Sıralamayı severim kardeşim. Diziliş de gayet güzel. Dos. Sol bek, sağ bek. Stoper ikilisi iş görebilecek bir ikili. Hani Bellingham çıkartılmış. Bellingham özel basım mı la kardeşim? Özel basımsa bize de ver. Biz de basalım. Belki deneriz, beğeniriz. Hepsini özel basmış ama. Baksana. Messi özel basım. Ondan sonra Mbappe, Vinicius Junior. Yani Sneijder, hepsi bunların özel basım. Bir Rodri değil gibi gördüm. Bu e, kafacılar falan da özel basım kardeşim. Güzel. Beğeniyorsan özel basımını, kolleri de var lan. Hile, hileli kart. Beğeniyorsan özel basımını gayet iyi. Kolektif güce takılmayan bir kardeşimize benziyor. Yani oyun tarzında oynadım mı tam hatırlamıyorum. Belki yayında falan maç yapmışızdır kardeşim seninle. Oyun tarzını tam bilmiyorum. Ama güzel bir oyuncuya benziyorsun. Verilebilecek puan on üzerinden on. Kadron da gayet güzel diyebilirim. Yiğit Eymen kırk iki otuz dördün kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. En fazla sekizinci klasman yapmış bir kardeşimiz. Stoper ikilisi. Ya ikili iki stoper kardeşim. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz siz ya? Kenan Yıldız da gelmiş bak. Gizli forvet Ronaldo. Abi bu dizilişlerle nasıl oyun oynuyorsunuz? Anlamıyorum vallahi bak. Bu dizilişler olmaz yani. Gene defans attı arkadaşlar, orada yalnızdım yani. Verilebilecek puan on üzerinden yedi. Kardeşim ne diyeyim? Van Basten yedi yüz altmış beşin kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. En fazla altıncı klasman yapmış bir kardeşimiz. Odo Serginho ikilisi iş görür. Stoper ikilin gayet güzel kardeşim. Bacca kalede ne kadar koruyabilir bilmiyorum. Bu kısa boylu bir kaleci. E, Dosta Xabi Alonso tek başına kırılgan kalır kardeşim. Varsa yanına bir tane daha Dos oyuncusu koyabilirsin. Ya da Xabi Alonso'yu G Ö yaparsın. Onu Dos yaparsın. Pedri Musiala ikilisi iş görür kardeşim. Sağ açıkta Saka, sol açıkta Nico Williams iş görebilecek kartlar. Forvet'te de Batistuta. Ha böyle dizilişlerle gelin. Gidip iki stoper yapmanıza ne gerek var kardeşlerim ya. Yapmayın etmeyin. Bak bu diziliş gayet güzel bir diziliş. Eskiden çok oynardık. Hani yedeklerine de bakıyorum. Yedeklerinde de güzel oyuncuları var. Verilebilecek puan on üzerinden sekiz sekiz buçuk diyebilirim yani. Şimdi geldik kardeşim bizim yere. Ee, zaten ismimi görüyorsunuz. İlerleyen zamanlarda tekrar kadro yorumlama çekebilmem için buradaki isme arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay. Abone olmayı da unutmayın kardeşlerim.